Merhaba sevgili futbol severler. Futbolu bir de böyle gör kanalıma hoş geldiniz. Milli ara bitti. Şimdi Süper Lig'de şampiyonluk adayları için yeniden plan yapma, strateji değiştirme zamanı. Galatasaray ve Beşiktaş hem sahada hem de zihinlerde yeni bir döneme giriyor. Hazırsanız başlayalım. Çaylar hazırsa, beğeniler de yapıldıysa başlıyoruz. Başakşehir maçı öncesi Galatasaray'da iki büyük mesele var. Yorgun Osimhen'i doğru yönetmek ve Icardi'yi yeniden takıma kazandırmak. Osimhen, Nijerya formasıyla muhteşem bir performans gösterdi. Hat-trick yaptı, ülkesini playoff'a taşıdı. Ama bunun bedeli yüksek. Uzun yolculuk, yoğun tempo, sakatlık riski. Bu yüzden bence dinlenmeli. Hem Şampiyonlar Ligi haftası geliyor hem de ligde puan farkı hala korunaklı. Bu noktada oyuncuyu korumak akıllıca olur. Bu kararın bir diğer avantajı da Icardi'nin yeniden sahaya sürülmesi. Formayı özleyen bir Icardi'yi motive etmek hem takımın kimyasına katkı sağlar hem de maç içinde kenardan gelecek bir Osimhen'le taktiksel esneklik kazandırır. Kısacası biri dinlenirken diğeri yeniden kazanılır. Galatasaray'ın kadro derinliği bu tür rotasyonları kaldırabilecek güçte ve işin güzel yanı bunu yaparken takımın ritmi bozulmaz. Bir diğer mesele Leroy Sane. Son haftalardaki formsuzluğu çok konuşuldu ama mesele ne teknik ne fiziksel. Belli ki biraz kafası dağınık. Yeni hayat düzeni, aile ortamı, alışma süreci. Futbolcular da insan, bilgisayar karakteri değiller. Bazen ritmi bulmaları zaman alır. Okan Hoca'nın bu maçta Sané'ye yeniden on birde şans vereceğini düşünüyorum. Ve eğer ritmi yakalarsa Başakşehir karşısında fark yaratabilir. Galatasaray'da sakatlık ve cezalılar savunma hattını karıştırıyor. Singo kas problemiyle ayrı çalışıyor. Jakobs sakat, Davinson Sanchez kırmızı kart cezalısı. Bu iki sezondur istikrarla oynayan tandemin bozulması demek. Yeni kurulan savunmada yapılacak bir basit hata çok pahalıya patlayabilir. O yüzden önde baskı yapılacaksa risk dengesi çok iyi ayarlanmalı. Çünkü artık arkada sigorta Sanchez yok. Başakşehir tarafında ise yeni bir dönem başlıyor. Çağdaş Atan sonrası takımın başına geçen Nuri Şahin, klasik dört iki üç bir dizilişini kullanacak gibi görünüyor. Savunmada yaşanan dağınıklıktan rahatsız ve yediğimiz goller çok basit diyerek mesajı verdi bile. Bu Galatasaray'ın kanat hücumlarını doğru kullanması için fırsat yaratabilir. Özellikle Sane ve geçiş oyunu burada kilit rol oynayacak. Yoğun fikstür, yorgunluk ve mental baskı. Okan Hoca için rotasyon artık zorunluluk değil, stratejik bir hamle. Bazı oyuncular dinlenecek, bazıları yeniden kendini gösterecek. Icardi'nin sahaya dönüşü, Osimhen'in durumu ve orta sahada İlkay Gündoğan'ın katkısı maçın kaderini belirleyecek. Muhtemel plan şu: dört iki üç birde Icardi başlar, ikinci yarıda Osimhen girer. Ama maç sıkışırsa üç beş ikiye geçilmesi de olası.
Beşiktaş milli aradan sonra çok kritik bir döneme giriyor. Gençler Birliği, Konyaspor, Kasımpaşa, Fenerbahçe derbisi ve Antalyaspor. Bu beş maç sezonun yönünü belirleyecek. Sergen Yalçın Beşiktaş'a sadece oyun değil, ruh da kazandırdı. Yıllardır süregelen Ekim-Kasım'da havlu atma sendromu bu sezonun mottosu olmaktan çıkabilir. Taraftar artık kaygılı değil çünkü takımın bir planı var. Eksikler var ama sistem oturmaya başladı. Cenk Ünder'in sahaya dönmesi bekleniyor. Rıdvan yeniden on birde. Ama Sergen Yalçın sekiz numara takviyesini çok istiyor. Raskin ismi konuşuluyor. Transfer gerçekleşirse Beşiktaş ikinci yarıya çok daha güçlü girer. Avrupa'daki yıldızlara, Liverpool'da Wirtz'e ya da Sané'ye bakınca şunu görmek kolay. Form düşüklüğü bir son değil, sadece bir evre. Klopp'un Wirtz'e yüz yılda bir gelen yetenek demesi aslında bir hatırlatma. Sabır, modern futbolun en eksik değeri. Burak Yılmaz, Arda Turan, Nuri Şahin, Selçuk İnan, Çağdaş Atan hepsi futbolu oynarken de düşünen adamlardı. Şimdi aynı düşünceyi kenardan yönlendiriyorlar. Bu kuşak Türk futbolunun geleceği için umut veriyor. Futbol artık sadece güç değil, zeka oyunu. Başakşehir Galatasaray maçı kritik bir eşik. Okan Hoca'nın rotasyon planı, Nuri Şahin'in ilk sınavı, Icardi ve Osimhen'in birlikte sahada olup olmayacağı. Hepsi bir arada futbolun stratejik zekasını ortaya koyacak. Peki sen ne düşünüyorsun? Galatasaray bu maçı kazanabilir mi? Yoksa Nuri Şahin'in planı sürpriz mi yaratacak? Yorumlarda buluşalım. Unutma, futbolu bir de böyle gör.
Bir Galatasaray deplasmanında işler daha ne kadar sizin için lehte bir şekilde ilerleyebilir. Galatasaray'ın geçiş savunmasında usta iki oyuncunun denklemi dışında kalıyor. Galatasaray'a karşı skor avantajını ele alıyorsunuz ve Galatasaray'ın Liverpool'u kurutmamışken Beşiktaş'ın artık o bireysel hatadan gol yememesi lazımdı. Bu hakikaten benim açımdan hani belki şöyle okunabilir. Sezon başında Galatasaray deplasmanında bir puan alması önerilmiş olsaydı kabul ederdi. Bunların dışında kalmanızı okunabilir. Ama ben maçın şaftlarını belirlediği zaman Beşiktaş adına oldukça kayıp, hatta mağlubiyet gibi ele alınması gereken bir doksan dakikanın geride kaldığını düşünüyorum. Kısaca Galatasaray maçında Beşiktaş neler yaptı ve neler yapmalıydı ele almak isterim. Bir kere Galatasaray açısından Okan Buruk'un Liverpool'un önberinde bozmadan Beşiktaş maçına çıkmasında Beşiktaş açısından bir avantajdı. Çünkü Galatasaray Liverpool'a karşı maçın ilk düdüğünden son düdüğüne kadar çok ciddi bir çaba harcadı ve bu çabanın bitikliğinin aslında hafta sonu şirayetine ulaşması biraz kesindi. Ben maç öncesi on birleri sırasında Galatasaray tarafında bu kadar geniş bir kadroda Okan Buruk'un hiçbir değişiklik yapmadan Beşiktaş maçına hazırlanmasını biraz şaşırtıcı ve Beşiktaş'tan avantaj olarak gördüm. İki, maçın başlangıcından sonuna kadar Galatasaray'ın takımında o yorgunluğu hissedebildim ki Galatasaray'ın on kişinin hissedebileceği belki de gidişat pozisyonları da aslında yine o fiziksel olarak maksimum düzeyde olmamanın bir dönüşüydü.
Bana soracak olursan Beşiktaş'ın Galatasaray'da deplasmanda yapması gereken şeyler şuydu. Galatasaray'ı Liverpool'a yaptığı gibi topu biraz daha rakibe bırakmak ve kendi yarı sahasında kompakt kalabilmek. İkincisi de özellikle birinci bölge ve ikinci bölge arasında hatta hem Osimhen'in buraya kaydedilmesi hem de İlkay'ın çok fazla buraya kaydığı hem de Yunus'un buraya eklendiği alanda pek fazla alan vermemek ve orada olmak öyle oldu. Yani Beşiktaş maç buraya aslında Vertorton Kökçü'yü takım stoperlerine çok yakın tutma desteği, Orkun'u serbest bırakmasa bile Ndidi'yi burada, Tegizler de burada iyi karartmayı başardı ve Galatasaray'ın maç boyu şut denese bilerdi. Şut başlarda düşük kalması, X G başına şut başlangıçta düşük kalması vesaire tamamen Beşiktaş'ın burada tıkanmalarından dolayıydı. Dolayısıyla ben Sergen Yalçın'ın başlangıç planı üzerinde Okan Buruk'a tabiri caizse atacağını düşünüyorum. Yani Beşiktaş skor avantajını aldı. Okan Buruk Galatasaray'da çok daha yüksek bütçeli bir takım olmasına rağmen Beşiktaş'a karşı ciddi bir tehdit üretemedi. Ama bu maçın bence Beşiktaş adına okunmasının temelinde de Beşiktaş'ın o döngüsünde yine bireysel hatadan tabiri caizse geliyor. Yine ahmakça gol. Ve o kadar büyük bir hata ve Beşiktaş'ın sezonu o kadar derinden gelinen bir hata ki Galatasaray'ı da istisraresine devam ettirmiş oldu. Ve bence Beşiktaş arenadan üç puanı kurtarabilseydi tekrar şampiyonluk yarışına çok güçlü bir şekilde dahil edilebilirdi. Bir nevi Sergen Yalçın'ın bir önceki dönemdeki şampiyon olduğu sezondaki Fenerbahçe maçının özellikleriydi o. Bu hem psikolojik anlamda hem de puan anlamında çok çok büyük bir fırsatı tepmiş oldu Beşiktaş. Oradaki altın hata da şuydu aslında bana soracak olursanız. Beşiktaş Galatasaray deplasmanında özellikle birinci bölgede yapılacak pasları hiç denemedi ve zaten deneyebilecek bir takım değil. Öyle bir oyun kurma şablonu yok, öyle bir oyuncu grubu da yok. Ve maç boyu da zaten Mert'in sürekli ya Tammy Abraham'a ya da El Bilal Touré'yi uzun süre top attığını gördük. Ya burada işte bir suçlu bulup ona bütün eleştiri oklarına yöneltmek istemiyorum. Burada Ndidi'nin de belli açıkları vakası var. Mert'in de kesinlikle hatası var. Ama bu aslında her şeyin bir arada kaybı da bana gösteriliyor. Cümleleri sürdürebildiğim gibi hani Sergen Hoca'ya da şey diyemiyorum. Hocam Galatasaray deplasmanında oyun kurulur mu vesaire. Zaten Beşiktaş'ın böyle bir planı yoktu. Orada bireysel girişimde bulunarak bir pasajı geçiliyor. Lucas Torreira'nın en sevdiği iş zaten sırtına dönük oyuncuya pres yapabilmek ve Galatasaray'ın Beşiktaş'ı tuzağa düşürerek skor avantajını tekrar oynatarak döndürmesi de dengeye yükseltildi ve maçın iki takım da bir puan tamamlandı. Ben bir puan kazanan takımın Beşiktaş olduğunu ve yapabileceği gibi bu o kadar büyük bir fırsattı ki bir noktada mağlubiyet gibi ele alınmasını tekrar vurguluyorum. Ya bu şey bir maç değil yani. Bakın Sergen Yalçın Beşiktaş'a şut attırmadı, Galatasaray'a pozisyon vesaire değil de zaten maç oldukça fazla parametreyle sizin için iş yoruyor. Yani bu maçın gösterdiği iki puanın bir yerli teknik direktörden ziyade bir yabancı teknik direktörde gerçekleşmesi olsaydı tepkilerin çok çok daha ağır olabileceğini düşünüyorum. Ama Akkişi gibi Beşiktaş o, o özeti çok çok büyük bir fırsat tepti.
O zaman milli maç sonrası ilk maç Beşiktaş Gençler Birliği maçına geçtin. Haberlere göre de Rıdvan Yılmaz'ın ilk on birde olması bekleniyor. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Ya Beşiktaş milli aralığı ki bir önceki milli arada olduğu gibi biraz daha maç yapmadan geçti. Aslında Sergen Hoca bu milli takım aralarına bir önceki dönemde çıkarttığımız bir sonuç yine bu. Ama hazırlık maçı eklemeye çok hevesli bir teknik direktördü. Beşiktaş'ın iki milli arayı da boş geçirmesi biraz şaşırtıcı. Çünkü hani takımla ilgili hem sahada olup bitenlere göremiyoruz, hem de Sergen Hoca'nın kafasındaki plana dair bir tahmin yürütemiyoruz maç oynanmadığı zaman. Ama işte muhtemelen bu milli takımdaki fizik kalitesinin yükselmesi, kondisyon şansı olarak takımdaki Sergen Hoca'nın milli takım arasında Beşiktaş ayrı ayrı sahada birkaç detaydan biri Rıdvan Yılmaz'ın David Jurasek'in yerine ilk on bire dahil olacağıydı elimde senin gibi. Ya aslında burada David Jurasek'in biraz daha genele bakmasını isterim ben. Şimdi David Jurasek zaten Hoffenheim'da da üçlünün kanat beki olarak kullanılan savunmada çok güvenilir bir savunma olmadığını sıklıkla vurguladığım bir oyuncu. Ve Beşiktaş burada aslında en iyi hissettiği bölgede David Jurasek'i klasik dörtlünün sol beki olarak değerlendirdiğinde bir yerde kendi solundan savunmak zorunda olan bir takım. İşte burada David Jurasek'in oynadığı sırada Emirhan oynarsa Emirhan, Uduokhai oynarsa Uduokhai'nin performansı çok artıyor. Ama David Jurasek'in kullanım şablonunda Beşiktaş muhtemelen hem Ole Gunnar Solskjaer döneminde de Sergen Yalçın döneminde bunu düşünüyordu. Biz sol kanattan bir de içeri giren bir oyuncu tercih edersek hem on numara karakterli hem de forvet karakterli olabilir. Ki Bilal Touré'ye geldikten sonra biraz daha forvet karakterli oyuncular tercih ediliyor. David Jurasek'i de burada ileri çıkartıp David Jurasek'in açabileceği kenar orta boyunca ki Masuaku ile karşılaştırdığım zaman artı çözümlerinin biri kesinlikle kenar ortası. Hem havadan kavisli hem de yerden sert ortalarda bence takım arkadaşlarını bulabiliyor ki bu da asistin sürdürülebilir yüksek erime işaretlerinden biri. Yani şu anda resmi olarak bir asisti var mı hatırlamıyorum ama yenmiş çok fazla asisti var. Yani maç özetlerini izlerseniz bunu fark edebilirsiniz. Jurasek'in kenarının yuvarlaklaşması, yani Beşiktaş sol bekinden biraz daha hücum kapasitesi açısından bir plan kurgulanmış vaziyette görünüyor. Ki ben işin hücum kısmından ziyade biraz daha savunma birimi dönersem, evet Şatlar maçları, belli açıklarda Lozan maçları vesaire Jurasek adına savunma anlamında çok sorunlu maçlardı. Özellikle Shakhtar'la iç saha maçında oynadım, ben de stat'taydım. Jurasek'in özellikle bireysel olarak sahip olduğu dışında her aksiyonda biraz da hem koridora hem iç koridora açılım atma yeteneği bulunan Brezilyalı oyunculara karşı, ki bilekleri de çok kaliteli olan Brezilyalı oyunculara karşı oldukça zor anlar yaşandı. Ama ben o gün de söylediğim gibi ligde biraz daha genel olarak en iyi performans gösterdiği yeriyle side back'i, çünkü ligde sürekli Shakhtar'dan kanat oyuncularına karşı performans sergilemiyorsunuz. Aslında bir yerde beklediğim de oldu. Hani az önce Galatasaray maçı planında Yunus'u sahanın her bölgesinde bazen iç koridora kayanı iyi takip ettiğini ve sınırlandırmayı başardığını vurgulamıştım. Bence bir önceki haftaki Kocaeli maçında genellikle dış koridora doğru burada topu da kullanabilirsiniz. Burada bireysel olarak tutulan zaman dış koridorda çalım atan oyuncuyu bir şekilde sınırlandırabiliyor. Çünkü savunma bilinci ve savunma kalitesi çok yüksek bir oyuncu olmasa da atletizm, fiziksellik ve çeviklik açısından hiçbir sorun yok. Şimdi Jurasek yerine Rıdvan Yılmaz'ın on bire dahil olması neler gibi değişir? Biraz da bunu değerlendirmek gerekir. Şimdi Jurasek her zaman vurguladığım gibi genellikle rakip yarı sahada orta kalitesiyle fark yaratan bir oyuncudur ve dinamizmi çok güçlüdür. Yani Galatasaray deplasmanında top kontrolünü yapamadı doksan dakika boyunca. doksan artı beşi gösterdi ve Jurasek'ten yine o koşuyu alabildiniz, savunmayı koruyabildiniz. Bunlar kesinlikle olumlu doneler. Ama klasik olarak birinci bölgede oyun yaptığınızda kalecinizi dahil ettiğiniz zaman belki burada hibrit bir surumda sağ beki trapezimizi çıkarttığınız zaman veya ortayı çıkarttığınız zaman ya da iki pivotlu oyun kurduğunuz zaman oyun kurma artı gelen bir oyuncu değildir. Mesela burada bir Beşiktaş'ın hayali oyun kurma programını düşünelim. Mert'in pası Emirhan'a gelir. Emirhan Jurasek'e verdiği zaman Jurasek burada hem kendisine gelen kanat oyuncusunu bulma konusunda hem de merkezden kendisini gösteren Orkun da olabilir, Endilli de olabilir. Hatta yine merkezden Rafa Silva da dahil olabilir. Özellikle iç koridordan kendisini gösteren oyuncuyu net bir şekilde topla buluşturamıyor. Ve burada özellikle markaj altında ise bu iki oyuncu Jurasek'in tek çözümü yine geriye vermek oluyor veya kendi top sürmesiyle bir şapka kırmaya çalışıyor. Ama Masuaku'ya benzerenini hatırlatıyor. Ama Rıdvan Yılmaz'ın en fazla farklılaştığı nokta artıya çıkıyor. Rıdvan Yılmaz özellikle de havada, sürekli havada olan, pas yaptığında iç koridorda kendisini gösteren seçeneği kısa sürede bulabilen pas parçalarını ve geçmiş yörüngesini ayarlamayı da bence Jurasek'ten çok çok daha iyi bir oyuncu. Ve Jurasek'e göre bir artı da var. Özellikle toplu oyun kurmada Jurasek mesela sağ yan paslarda hiç fazla kullanılmıyor. Mesela Rıdvan Yılmaz özellikle Rangers'ın üçlünün sağ kanatta oynadığı için de ters ayağını kullanma konusunda Jurasek'le karşılaştığımda çok daha ileri seviyede bir oyuncu. Yani Rıdvan Yılmaz burada topu aldığı zaman kendisine bir birebir geliyorsa sağ ayağıyla pek bir, bir burada diagonal bir pasla diğer kanada oyunu oynayabilirsiniz. Böylece ben oyun kurma anlamında Rıdvan Yılmaz'ın Jurasek'ten olsa bile savunma anlamında Jurasek'le karşılaştırdığım zaman ne kadar bu işte bireyselleri savunma konusunda ikna edici bir oyuncu bunu başardı. Ama yine işi Gençler Birliği maçı özeline taşırsak ben zaten Beşiktaş'ın yüzde altmış beş hatta kimi zaman yüzde yetmişlere varan bir toplu oyun oynamayı planladığını düşünerek Rıdvan Yılmaz'ın daha mantıklı olabileceğini düşünüyorum. Ha burada Rıdvan Yılmaz örneğin Jurasek'in artı çözümlü olan kenar orta konusunda da fena bir oyuncu değil. Yani
Beşiktaş'ın yüzde altmış beş, yüzde altmış hatta kimi zaman yüzde yetmişlere varan bir toplu oynamayı planlıyor ise Rıdvan Yılmaz'ın daha mantıklı olabileceğini düşünüyorum. Her bu da Rıdvan Yılmaz örneğin Jurasek'in artı çözümlü bile olan kenar orta konusunda da fena bir oyuncu değil. Yani Rıdvan Yılmaz'a alan ve zaman sunduğu zaman içerideki seçeneklere güzel ortalar açabilir ki Beşiktaş kariyerinde de bu şekilde pek çok asisti vardır. Ama şöyle özetlemek gerekirse ben savunma anlamında Jurasek'i önüne gelenlerin gösterdiği şekilde beğenemek de Oyunun kurulması anlamında pas güncellemesinde Rıdvan Yılmaz'ı biraz daha öne çıkan teknoloji dedim. Hücuma konuşmak anlamında da iki oyuncu arasında çok büyük fark görebiliyorum ama yani genel olarak özetlemek gerekirse Jurasek'in biraz haksız bir şekilde yoğun eleştiri aldığını düşünüyorum. Yani eleştirilecek bir oyuncu diyemiyorum. Hani burada şunu net bir şekilde ifade etmem gerekiyor. Jurasek çok iyi oyuncu olduğunu iddia ediyor. Eleştirilecek hiçbir nokta yoktur demek istemiyorum ama gösterilen tepki oranladığım zaman Beşiktaş'ın çok da günde iş açan bir oyuncu olarak görmüyorum ben David Jurasek'i. Biraz işte bu akılda kalan anlarda çok iyi performans sergileyemediği için karikatür bir figür haline geldi. Biraz da bunun şanssızlığını yaşamaya. Şunu da itiraf ediyorum. Ben bir sonraki sezon Beşiktaş'ın kadrosunda olma ihtimali çok düşük David Jurasek'in. Umut, bir de El Bilal Touré'nin bir sakatlığı var. Güneş kanat pozisyonunda sen kimi bekliyorsun, kimi başa çıkarsın Zem? Yani El Bilal Touré'nin sakatlığı büyük şanssızlık. Yani şu anda benim Beşiktaş'ta bireysel olarak en beğendiğim oyuncudan biri. Ve sezonun başında ben aslında sol kanat için çok doğru bir alternatif olarak görmüyordum El Bilal Touré'yi. Bunu itiraf etmem lazım ama özellikle iç saha verileri de katkı verebiliyor Beşiktaş o yoğun baskı oyununun devamını sağlıyor El Bilal Touré'de. Hem skorla hem rakip kaleye yarattığı şut tehdidiyle hem de yine birinci bölge preste alanı zaman Beşiktaş'a destek sağlayabiliyor. Sakatlık sorunları zaten olan bir oyuncuydu. Çok şaşırtmadı bu haber beni ama üzdüğünü kesinlikle gösterdi ve Beşiktaş geri döndü. Tekrar sol kanat problemiyle sezonun ortasında bir kez daha karşı karşıya geldi. Şimdi parasal alternatifleri bir saymamız lazım. Yine de basına düşen Sergen Yalçın'ın Václav Černý'yi burada bir sol kanat olarak değerlendirebileceği haberi ortaya çıktı. Yine de Cengiz Ünder Başakşehir kariyerinden sol kanatta çok fazla zaman geçirdiğini belirtti. Milot Rashica'nın Werder Bremen'de iyi durumda olan sezonlarda skorları sezonların çoğunda sol kanatta, bazen merkezde sahte dokuz olarak sınıflandırıldı. Bunun dışında benim başka bir önerim var ama ilk etapta bu üç oyuncuyu değerlendirmemiz gerekiyor. Ya bir de Jota Silva var. Jota Silva da sol kanatta genellikle dakika alan bir oyuncu. Şimdi burada El Bilal Touré denklemlerinden çıktığı zaman doğru aralıkta ilk alternatifiniz Jota Silva olabilir. Çünkü sol kanat rotasyonunu belirleyen oyuncunun özellikleri eksilen oyuncu olduğu zaman ilk on bire dahil olur. Ama ben Gençler Birliği maçı özelinde anlatırımsa, eğer Sergen Öncü bu Ganya maçına devam ederse Beşiktaş'ın biraz daha farklılaşacağını tahmin etmek için Jota Silva'ya çok uygun bir maç olarak değerlendirmiyorum. Mesela Jota Silva'ya uygun maç hakikaten Galatasaray deplasmanı yapılabilir. Çünkü Jota Silva burada asistleriyle, vücut hazırlamasıyla, uzaktan şut tehdidiyle veya gole yönelik vuruşlarıyla falan fark yaratan bir oyuncu değil. Bana soracak olursanız en büyük artısı çalışkanlığı, pres planını ciddi şekilde yukarıya çıkartması ve enerjisi. Şimdi Gençler Birliği maçında belki de buyurun Sergen Öncü savunmayı, dayanıklı savunmayı genişleyebilir ama Beşiktaş'ın bir kanadından böyle skora yönelik aksiyonlar alınamaması çok büyük bir eksiklik olur. Dolayısıyla ben Jota Silva'nın yine ilk periyotta bir hamle oyuncusu olarak listelenmesini bekliyorum. Václav Černý habere çıktı. Bence Beşiktaş'ın sol kanatta olabileceği en hatalı hamlelerden biri Václav Černy'yi sola almak. Çünkü Václav Černý Beşiktaş hücumunda genellikle topa ayak uydurmak isteyen, bağlantı yapmakta çok fazla ustalaşmış, pozisyon hazırlayabilen ve uzaktan şut atabilen birkaç oyuncudan biri.
Bu saydığım özellikler Beşiktaş hücumunda birçok oyuncuda yok. Mesela Rafa Silva iyi bir skor seçeneğidir ama çevresini fazla yükseltemez. Kilit pas maç içerisinde o bağlantılar çok fazla olamaz. Ndidi zaten bir yardımcı. Tammy Abraham aslında verileri fena olmayan bir oyuncudur ama onun da top tutma konusunda, topu ayağını isteme konusunda ve Beşiktaş'a süre kazandırma konusunda eksikleri varken bütün bunları bünyesinde toplamış Václav Černý'nin ve iç koridora girmeyi çok iyi seven Beşiktaş'ın iç koridora giren denklemde hem forvetine hem on numarasını hem de diğer kanattaki oyuncu savunma koşusuna attırabilen Václav Černý'nin ben yerden değiştirilmesini Beşiktaş hücumunun kilitleyebileceğini düşünüyorum. Bu nedenle ben Václav Černý ve Jota Silva'nın ilk etapta sol kanat için yeterli alternatifler olduğunu düşünmüyorum. Ha burada bir Rashica ve Cengiz Ünder mevzusu var. Cengiz Ünder'in milli aralığını iyi geçirdiği, dayanıklılığını iyi geçirdiği ve fiziksel kondisyonunun yine maksimumuna, kendi seviyesinin üstüne çıktığı söyleniyor. Burada Cengiz Ünder yine akla gelen çözümlerden biri. Yani Cengiz Ünder'i ilk on birde sol kanatta görürsek şaşırırım ama ben Sergen Hoca olursam ve Sergen Hoca'nın işte fantastik bir dünyada zihnini kontrol edebilen biri olsaydım kesinlikle yapardım. Rafa Silva'yı bir kenara atıp Orkun Kökçü'yü ileri atıp burada yine sağlığına kavuşmuş Demir Ege'yi oynatmak gerekirdi. Çünkü bundan sonra öneriyorum. Bunu da zaten pek çok yazın mercek programlarında da burada daha önce çektiğim maç önü programlarında da söyledim. Rafa Silva çok değerli bir oyuncu olmasına rağmen toplu oyunda bence yüklenen oyunculardan biri. Çünkü Rafa Silva orta sahanın üçüncü merkezi olarak burada forvet karakterli bir oyuncu orta sahadan ziyade ve dört iki üç bir oyuncu takımların birçoğuna baktığın zaman özellikle topa fazla almak isteyen, yüzde altmışlara çıkmak isteyen takımların üç orta saha karakterli oyuncusu barındırıyor ve burada Beşiktaş'ın hakikaten skor seçeneği dışında on numaralı oyuncu barındıran takımda pek fazla yok. Böylelikle Rafa Silva'nın yurt içi hücumculuğunu, yurt içi savunma arkası koşularını, buradaki skorerliğini Beşiktaş'ın pek de bir sol kanattan da alabileceğini düşünüyorum ben. Ve bu da aslında burada Rafa Silva'yı sol kanada çekmenin böyle bir artısı oluyor. Bunu da sürünmek ama tekrar akılda kalması için öneriyorum. Orkun Kökçü'yü biraz daha rakip kaleye yaklaştırıp burada birinci bölgede oyun kurma aşamasında Demir Ege'ye tıklayabilirsiniz. Çünkü Beşiktaş'ın ligin en az toplu oynayan takımı ve muhtemelen kendi kalesine iyi yaklaştıran bir takım oynayacak. Gençler bile hiçbir şekilde önde baskı yapmak isteyen, orta blokta rakibi boğmak isteyen bir takım değil. Yani Beşiktaş kapalı savunmaya karşı bir maç geçirecek ve burada da yapılan koşulları değerlendirme konusunda uzaktan şutu olan bir Orkun Kökçü rakip kaleye yaklaştırmak çok büyük iş çözücü bir hamle haline gelebiliyor. Çünkü Rafa Silva çok değerli bir oyuncu olmasına rağmen rakip özellikle hatları kapsayan, yakın tutup kendi kalesine yaklaştığı zaman efektifliği sorgulanabilecek bir oyuncu. Dolayısıyla sağ, sağladığı Orkun Kökçü'yü yaklaştırmak hem burada da Ndidi'nin toplu oyun şablonunda biraz daha görev almasına, ki çünkü bireysel hata vaat ediyor Ndidi'nin sırtına dönen topla buluşması. Hem burada Demir Ege'nin dakikalarını arttıracaktır hem de Orkun Kökçü rakip kaleye yaklaştırıldığı için farklı bir Beşiktaş ortaya çıkarılabilir. Dolayısıyla hani Sergen Yalçın bu orta saha üçlüsünü bozmayıp bir kanat atacaktır muhtemelen ama ben yine bu maçta Orkun'un, Demir Ege on, Ndidi Hero Herman sekiz formasının denenmesini, yapılmasını istiyorum diyeyim.
Son olarak Gençler Birliği maçında beklentilerin ve ilk on bir beklentilerin nasıl? Yani Gençler Birliği maçında beklentim Beşiktaş'ın rahat bir şekilde üç puana ulaşmasıydı. Yani Gençler Birliği'nin çok sevmeme rağmen kadro kalitesi ve oynadığı futbol şu anda Süper Lig değil bir alt kümeyi birleştiriyor. Bir alt kümeye ait bir takım hissiyatını uyandırıyor bende. Dolayısıyla Beşiktaş'ın bu maçta kazanması değil belki de avarajı açısından Beşiktaş'a artı atabilmesi ve özellikle Beşiktaş'ın çok fazla toplu oynayarak Gençler Birliği'ni yenmesi gerektiğini düşünüyorum. Şunu net bir şekilde gösterir. Sergen Yalçın ilk geldiği dönemde hep Ekim birindeki milli aradan sonraki Beşiktaş'ın kendi Beşiktaş'ın yaklaştığını vurgulamıştı ve hep Ekim birdeki milli arayı işaret etmişti. Şu anda da Ekim bir aralarındaki milli aradan sonra Beşiktaş'ın aslında kendi güçlü oyunu sahaya yansıtılabileceği bir rakiple karşılaşıyor Beşiktaş. Kocaeli Spor maçında yanılmıyorsam Sergen Yalçın basın toplantısında konuştu. yüzde kırk dört toplu oynama oranı sorulunca bizim oyunumuz bu değil, biz bunu oynamak istemiyoruz demişti. Bu maçta ben Beşiktaş'ın özellikle top ayağında yüzde altmışlara, yüzde altmış beşlere vararak zaten Gençler Birliği de rakibe bu odaklanmayı sağlayan bir takım. Biraz daha böyle yüzde altmış beşlere dayanıklı set hücumlarıyla yenilmesi gereken bir rakip olduğunu düşünüyorum. Maalesef Gençler Birliği'nin Süper Lig'deki kaderinin çok olumlu bir senaryo doğurmayacağını düşünen savunucuyum. Beşiktaş'ın ilk on birinden beklediğim kalede Mert Günok'u bekliyorum. Sağ bekte Jonas Svensson ki bu da konuşulması gereken bir durum. Yani Beşiktaş'ın altı milyon euroluk yatırım yaptığı Taylan Bulut şu anda denklem ve rotasyon dışında göründüğü gibi görünüyor. Ve Beşiktaş transfer son haftasında Jonas Svensson'u kaybetmişti. Uygun bir takım bulamadığı için şu anda Gökhan Sazdağ'ın arkasında tekrar Svensson var gibi görünüyor. Bu belli açılardan Beşiktaş'ın iç siyasetinin doğurduğu bir sorun da olabilir. Yoksa sadece futbol şartlarıyla da Sergen Yalçın Taylan Bulut hiç beğenmiyor olabilir. Ama Taylan Bulut'un Albanya'nın U yirmi takımının asıl sağ bek olduğunu hatırlatarak Beşiktaş'ın bu oyuncuya biraz daha eğilmesini tavsiye ederek devam etmek isterim. Sağ stoperde Thiago Calo, diğer stoperde ise Emirhan Topçu. Bu ikili zaten ortaya çıkıyor gibi görünüyor artık. Beşiktaş büyük bir mucize olmazsa bu ikiliyle devam edecek. Sol bekte ben Rıdvan Yılmaz'ın ikinci dönemde Beşiktaş'ta ilk maçına çıkacağını düşünüyorum. Orta sahada maalesef bunu önermesem de Orkun Kökçü, Wilfred Ndidi oynayacaktır. Forvet arkasında Rafa Silva, sağ kanatta Václav Černý, sol kanatta Cengiz Ünder ve forvette Tammy Abraham'ı bekliyorum. Gençler Birliği maçının özelinde çok kısa bir cevap verirsem Beşiktaş'ın farklı ilk on dakikada gol bulabileceği bir galibiyet alabileceğini düşünüyorum. Benim bilgilerim bu kadardı. Benim de elimdekiler bu kadardı. Zaten uzun bir program oldu. Teşekkür ederim sana sorularım için. Migros Yemen Beşiktaş Gençler Birliği maçının performansının sonuna ulaştı. Hem Galatasaray maçı ile ilgili konuştuk hem Beşiktaş'ın milli aradaki taktiksel değişiklikleri özelinde sohbetimizi gerçekleştirdik ve Gençler Birliği ile muhabbetimizi kapattık. Videomuzu beğenmeyi, beğeni butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Programla ilgili her türlü eleştiriniz ve yorumlarınıza cevap vermeye çalışıyoruz.